Evet, bu dersimizde bir fonksiyonu nasıl oluşturabileceğimiz hakkında bilgi sahibi olalım. Sevgili arkadaşım, Python yazılım dilinde fonksiyon oluşturabilmek için buraya bizim def yazmamız lazım ve daha sonra ise bizim fonksiyon ismini belirlememiz lazım. Ve daha sonra burada gelip benim bir tane parantez açıp kapamam gerekmekte. Eğer ben bu fonksiyonun içerisine değer atayacaksam buraya çeşitli parametreler girebiliriz. Eğer değer atamayacaksam da burayı boş bırakabiliriz. Ve ben şu anda size ilk defa göstereceğim için herhangi bir parametre atamayacağım. Ve her zamanki gibi fonksiyonlarda da benim bir tane girinti oluşturmam gerekmekte. Ve örnek veriyorum, eğer ben bu fonksiyon içerisinde bir tane print fonksiyonu tanımlayıp çıktı almak istiyorsam buraya geleceğim ve diyeceğim ki print, daha sonra ise fonksiyon çağrıldı diyelim mesela. Ve bir tane de ünlem koyalım. Bakın burada biz fonksiyon ismi olarak fonksiyon ismimizi belirlemişiz. Ancak ben size göstermek için fonksiyon alt ismi olarak belirlemiştim. Bunu direkt olarak gelin şimdi fonksiyon olarak değiştirelim. Ve eğer ben bu fonksiyonumu kod bloğumda çağırmak istiyorsam yapmam gereken işlem şu şekilde olacak. Yine aynı şekilde ben fonksiyonumun ismini yazıyorum. Ve parantezlerimi açıp kapatıyorum. Herhangi bir parametre girmesini istemediğimiz için de direkt olarak ben bu parantezlerin içerisini boş bırakabilirim. Ve eğer ben bu şekilde gelip Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi fonksiyon çağrıldı diye bana bir tane çıktı verdi. Neden bu çıktıyı verdi? Çünkü ben burada kod bloğumda fonksiyonumu çağırdım. Bu fonksiyon da geldi buradaki fonksiyon bloğumun içerisindeki işlemleri de bana kendisi otomatik bir şekilde çağırmış oldu. Peki sevgili arkadaşım, devam edecek olursak mesela biz bu fonksiyonumuzun içerisine değer atayacak olsaydık nasıl olurdu? Mesela buraya gelelim ve def diyelim. Burada sayı isminde bir tane fonksiyon oluşturalım ve bu fonksiyon içerisine gelelim, x parametresi kullanıcıdan isteyelim. Ve ben buraya gelip eğer print deyip daha sonra ise kullanıcının atadığı parametre deyip iki nokta üst üste koyup burada da x'i yazdırırsam ve eğer ben burada gelip sayı fonksiyonumu çağırırsam, bakın burada ise benim bir tane parametre girmem gerekmekte. Neden? Çünkü ben burada fonksiyonuma bir tane x isminde parametre girilmesini söyledim ve ben buraya gelip 10 değerini girersem ve Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi kullanıcının atadığı parametreyi bana 10 olarak döndürdü. Elbette burada sadece benim bir tane sayısal değer atamama gerek yok. Ben burada karaktersel değer de atayabilirim. Mesela sayı deyip Daha sonra ise çift tırnak içerisinde ben buraya gelip Yılmaz dersem ve Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi burada kullanıcının atadığı parametre Yılmaz olarak belirlenmekte. Aslında bu tamamen bizim yaptığımız işlemlere bağlı. Peki birazcık daha ileriye gidecek olursak, mesela ben bir fonksiyonda birden fazla parametre atamak istiyorsam ne yapmam lazım? Bunun da çok kolay bir yöntemi bulunmakta. Ben buraya gelip def derim. Daha sonra ise mesela toplama diyelim buraya. Toplama dedikten sonra da buraya gelelim, x ve y değişkenlerini biz kullanıcıdan isteyelim. Daha sonra ise burada girinti oluşturalım ve buraya print dedikten sonra da gelelim 2 sayının toplamı 2 nokta üst üste diyorum ve buraya gelip x artı y diyorum. Ve eğer ben bu şekilde gelip kod bloğumda toplama deyip daha sonra ise bunun içerisine 2 adet parametre atarsam, mesela 7 ile 5 değerini atayalım buraya ve Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi iki sayının toplamını 12 olarak bana döndürdü. Evet, temelde fonksiyonlarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Bakın burada hiç parametre atamadığımız bir tane fonksiyon oluşturduk ve çağırdık. Daha sonra ise bir parametreli bir fonksiyon oluşturup çağırdık. Ve burada ise görmüş olduğunuz gibi iki parametreli bir fonksiyon oluşturup çağırdık. Bu dersimiz buraya kadardı. Haydi şimdi diğer dersimizde devam edelim ve değer döndürebilen fonksiyonlar hakkında bilgi sahibi olalım.